Bir inovasyon ödülü de hemen önünde durduğumuz bu sistem tarafından e, almaya layık görüldü. Eima jürisi verdi bu ödülü. Markanın adı I D David, bir İtalyan markası ve yanımızda da e, satış müdürü var. Şimdi bu sistem kendi ürünlerinin traktör arkasına e, rahatlıkla bağlanabilmesini sağlayan bir sistem. Ürünün detaylarını Christina'dan alacağız. Yes, e, Missus Christina, welcome to our program firstly.
Evet Bayan Christina,
E,
Thank you very much for the invitation.
programımıza hoş geldiniz.
thanks. Uh, this is very unique system and also very great, uh, very easy to use.
Bu eşsiz bir sistem. Kullanımı kolay ve harika.
Up.
Uh, I tell something, uh, some information very shortly, but we need detailed information about this innovative product.
Bu yenilikçi ürün hakkında kısa bir bilgiyi ben paylaştım ancak daha detaylı bilgileri sizden rica ediyoruz.
Okay, so first of all, what does it means?
Tabii, öncelikle bunun ne anlam ifade ettiğini anlamak lazım.
It means that we can use the tractor, only one tractor, to do the job.
Normalde bu gübre dağıtma makinesiyle bir traktör kullanmanız gerekiyor.
Normally, with this kind of, uh, material, agricultural material, we have to use two tractors.
Ancak bunun içine yükleme için ayrı bir traktör olması lazım. Yani toplamda iki traktörle bu işi tamamlayabilirsiniz.
One tractor attached to the, to the uh, hopper and the other tractor just to load it.
Biri sürekli dağıtıcıya, biri de sürekli yükleyiciye bağlı olmalıdır.
Mm-hmm.
Now, so you can imagine pollution, cost, time.
Buna bağlı olarak maliyeti, zamanı ve üreteceği hava kirliliğini zaten düşünebiliyorsunuz.
How to save that? We have invited, well, design, because it's nothing is invited, you know, it's design, is a, uh, something that we study of.
Bu icatla, daha doğrusu tasarımla diyelim, çünkü bu üzerinde çalıştığımız bir proje. Şunu sağlıyoruz.
So with this one, attach it with the, this joint here, attach it to the hopper, then this part attached to the tractors, we have the possibility to connect and disconnect in a very easy way, hydraulic, just pushing some button on the control box, tractors is attached.
Şuradaki bağlantı kolu sürekli olarak katı gübre dağıtma makinesine, diğer kısım ise sürekli olarak traktörün üç nokta askı sistemine bağlı duruyor. Traktörün hidrolik sistemiyle çok rahat bir şekilde bağlantı yapıp sökebiliyoruz. Üstelik bunu traktörün içinde bulunan bir düğmeye basarak yapabiliyoruz.
Take this hopper to the, um, to the field, detach hydraulic with just one level, go to load the hopper, and then attaching again and go to the field and spread.
Mesela arkada ekipmanlar tarlaya gittiniz. Bir tuşa basarak traktörü ekipmandan ayırdınız. Ön yükleyici ile gübreyi dağıtıcıya yüklediniz ve tekrardan gelip bir tuşa bağladınız ve tarlaya dağıttınız.
Sadece bir tuşa basarak.
Just press the button only, huh?
Evet, sadece bir tuşa
Just press a button.
That's
basarak.
That's it.
perfect.
Harika.
So, uh, we have, uh, right here a wide angle.
Peki, burada geniş bir açı var. Burada bulunan bağlantı kolu hareket edebiliyor mu?
So, uh, also this part can move.
Evet, kesinlikle hareket ediyor ancak buradan değil.
Absolutely yes. It's completely not from here, but from
Mm-hmm.
Buradan.
here. So when you turn, or when you, well, im-, imagine at, at the end of the field, then you have to turn this, with this joint, the
Düşünün ki tarlanın sonuna geldiniz ve döneceksiniz. Traktörü takiben makinede dönecektir.
Mm-hmm.
wheels of the hopper, the wheels of, of the spreader will follow the tractor's wheels.
Herhangi bir sıkıntı oluşmadan bağlantıya zarar gelmesin diye genişçe dönmeye gerek yok.
So we will have no problem at all to any kind of damage that the, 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 the spreader will go on the other side, occupying parts of the other field and so on.
I must say this, uh, this is very, uh, special and basic system, and also we must integrate, uh, all other trailers.
Çok özel ve basit bir makine. Ve diğer tüm dağıtma römorklarına da uygulanması gerektiğini söylemeliyim.
Uh, yes, uh, yes. Uh, uh, there is a, a, some problems because integrate all the other trailers is a little bit difficult, but because we are not selling separately, so it's not possible to buy this one without this one.
Evet, haklısınız ancak tüm makinelere uygulamakta sıkıntı var. Çünkü bu bölümleri ayrı satmıyoruz.
Uh, that's because of a sales reason.
Satışları teşvik etmek amacıyla ayrı satmamayı tercih ediyoruz.
Uh, But anyway, what I would like to point it out is that it's very easy.
Ancak işin özü şu ki çok basit ve kullanımı kolay bir sistem.
It's not something that keep more time, that uh, must be a, a technical engineer to use it.
Zamandan kazandırıyor.
Even I, uh, I'm not so um, prompt to, to, to all the technological things.
Ben bile yapabilirim ki kullanmakta çok iyi sayılmam. Çünkü sadece bir tuşa basıyorsunuz ve iş oluyor.
Even I, I can use it because it's only a level. Just learn and then it's gone.
Okay. Thank you very much for your participation and also great product.
Katkılarınız için ve bu güzel ürün için teşekkür ederim.
Thank you very much to you. And I hope to have a great result with this equipment.
Ben teşekkür ederim ve umarım bu ürünle güzel sonuçlar alırız.
Okay, thank you.
Thanks.